Zeynep Hanım yok mu Rüstem Efendi?
Hayır Murat Bey.
Nereye gitti?
Galiba kulüpteler efendim. Oyun oynayacaklarmış da.
Banko.
Kart.
Kart. Kendinize bakın.
Yirmi bir.
Yirmi. Gene kazandınız.
Yirmi beş bin.
Kağıt verin. Kendinize bakın.
Almaz.
On sekiz.
On dokuz.
Hah. Bana müsaade. Bu akşam hiç şansım yok.
Devam etmiyor musunuz oyuna?
Hah. Oynayacak hiçbir şeyim kalmadı.
Hiç mi? Halbuki ben sizin bir saatlik arkadaşlığınız için bunları ortaya koyuyorum.
Yeni bir deste kağıt getirin lütfen. Sanırım bu çek yerdeki parayı karşılar.
Müsaade edin lütfen. Buyurun efendim.
Mersi. Şimdi dağıtabilirsiniz. Kart. Kendinize bakın. Şimdi devam edin.
On dokuz.
Yirmi. Bütün parasını kumarda kaybetmiş evli bir kadından hileyle elde etmek istediğiniz şeyi bu paralarla kiralayabilirsiniz. Alın! Gidelim.
Bana kalırsa sen Murat'la uğraşacağına, kızının terbiyesiyle meşgul olsan çok daha iyi edersin Mahmut.
Mukavelede gizli polis hafiyeleri gibi her gün kızınızın yeni bir marifetini önlemeye çalışacağım yazılı değildi. Haysiyetim ve şerefimle oynamakta devam ederse elimden bir kaza çıkabilir, bunu bilin. Bu size son ihtarım, Allah'a ısmarladık.
Paramla satın aldığım bir adamın bana böyle davranmasına tahammül edemem Kemal Bey. Anlaşmanın feshi için derhal lazım geleni yapın.
Anlayamadığım bir nokta var benim. İğrenç bir para karşılığında kendisini satmış bir adam... nasıl durmadan şeref ve haysiyetten bahseder?
Anlayamazsın kızım. Murat gibi erkekleri anlamak zordur. Seninle evlenmeye para karşılığında mı razı olduğunu sanıyorsun? <laughs> Şaşarım aklına.
Ya ne için evlendi? Bu iş için binlerce lira almadı mı babamdan?
Hayır kızım. Kırk para almadı. Bu işe küçük bir kızın hayatını kurtarmak için razı oldu. Şimdi gene istiyorsanız anlaşmayı bozabiliriz Mahmut Bey. Murat matbaayı hemen geri verebilir. Fakat parayı nasıl öder onu bilemem.
Nasıl mı öder? Paramı geri isterim arkadaş. Sen kabul etmesen bile başka bir avukat tutup sürüm sürüm süründüreceğim o rezili.
Ah, nasıl istersen öyle yap. Ben yokum bu işte.
Durun Kemal Bey amcacığım! Kabahatli olan bendim baba. Murat Bey hakkında karar vermek için bu kadar acele etmeyelim. Şunun şurasında iki ay bir zaman kaldı zaten.
Pekala, pekala. Nasıl istiyorsan öyle yap. Yalnız bir daha da bana şikayete gelme.